Gençler hepinize selamlar. Bugün 31 Aralık yılbaşı günü ve az önce gösterdiğim gibi çok fazla sağanak kar yağacak bugün ve yağdı da. Tabii ki ne yapacağız? Kar yağarken bize de sıcak çikolatamızı alıp ders çalışmak düşer. Dersten önce de şuradaki dolabımı biliyorsunuz. Onu beraber tekrardan düzenleyeceğiz çünkü kitaplar sığmamaya başladı. Ayrıca şurada görmüş olduğunuz bitki sevgili Benjamin'in anısına yeni bitkim. Benjamin ağacımızı kaybettik arkadaşlar. Kendisine galiba bakamadım. O yüzden yeni mağdurumuz <laughs> burada. Böyle güzel bir bitki. Ayrıca minik bir haberim daha var. Arkadaşlar galiba ben bugün sakalımı ve bıyığımı keseceğim. Ben bayağı bir süredir sakal ve bıyık kullanıyorum ama sakalsız halimi de özledim. O yüzden eski Mehmet'i yad etmek amacıyla bir süre sakalsız olacağım. Ama önce şu dolabı bir toplayalım, ondan sonra gidiyor sakallar. Tabii size de oylama yaptıracağım. Yorumlarda hangi halim daha güzel aşağıya yazacaksınız. Hadi o zaman dolabı toplayalım. Evet, odayı temizlerken bunu gördüm ve size bunun ne olduğunu göstereceğim. Şimdi bu benim dosyam. Bu dosyada bayağı bütün konuların bu şekilde özetlerini bulabiliyorsunuz. Mesela göz, kinetik teori, kulak, deri vesaire, kas, işte iskelet sistemi, iş enerji, serbest düşme vesaire, atışlar, analitik geometri. Böyle 11'den beri ben böyle tutuyordum. 11'de yani tutuyordum. Baksana sindirim sistemi falan. Bayağı böyle güzel notlarım vardı. Artık o notları duvar A4 kağıdına çevirdim. Taktiği anlattığım videoda sanırım şuradan, kesin buradan ya. Tamam, bir yerden ulaşabilirsiniz o çıkan şeyden. Orada da o taktiği anlatmıştım. Hemen bunlar böyle 11'de yaptım. İşte bunlar da 12. sınıfta yaptığım. <laughs> Yoğunluğa bakar mısınız? Artık artıyor falan. 12. sınıfta yaptım duvar A4 kağıdı taktiği. Yani bunlar aslında burada durmayacak. Şimdilik depoluyorum. Şuraya biliyorsunuz duvar A4'ü yapacağım. Yani buraya bir sürü aldığım o notları buraya bu şekilde asacağım. Onu da daha hazırlayamadım.
Bu şekilde notlarım var ve şeyde gösterecek olursak burası daha bitmedi tabii ki ama aslında bitti. Sadece şuraya birkaç kağıt falan koyacağım. İlk başta burada anlatıyorum. Burası ayt kısmı. En başa koymamdan anlıyorsunuzdur sanırım AYT'yi sevdiğimi. Burada böyle kaynakların markalarına göre aslında bir dizdim. Aslında ders ders çizsem daha güzel olurdu ama neyse şimdilik böyle kalsın. Burada defterler vesaire, MEB kitapları var. Sonra tyt kısmı var. Burada tyt kitapları, işte poster notlar falan. Sonra aşağıda da zaten 11 kitapları var. 11 kitapları niye burada, hani niye atmadın diyorsunuz. Onları da yıldızlı sorular taktiği. Yine aynı videoda bahsettim. Duvar A4 kağıdı taktiğinde bahsettiğim videoda onu da bahsettim. 11'den beri ben yıldızlı sorular yapıyorum. Zaten biyolojide yıldızlı sorular çözmüştüm. O videoya da bir önceki video ulaşabilirsiniz. İşte burada yıldızlı soruları çözmek için burada bekletiyorum. Böyle oldu aslında. Daha temizlenmesi gereken bir masa da var yalnız. Hadi orayı da temizleyelim. Sonra çok acıktım, kahvaltı yapalım. Arkadaşlar bu da yeni ajandam. 2026 yılı için. Normalde ajanda tutuyordum bir ara, hatırlarsınız ilk videolarda. Sıkı takipçiler bilir. Bu da yenisi. Böyle bildiğimiz ajandalardan. Bunu da dolduralım şimdi. 2 gündür yazıyorum. Daha da bir güzelleştirip artık gerçekten ajanda tutmaya başlayalım. 31 Aralık yarın demiştim zaten. Yarın 2026'ya giriyoruz. Hadi bakalım. O zaman burayı doldurmaya başlayalım. Ha, program demişken ben programlarımı Kant Akademi'deki koçumla beraber yapıyorum. Kant Akademi'de %30 indirim hala devam ediyor ve hatta sizler için indirimli kodlarım var. 1 aylık alımlarda Pilot 200, 3 aylık alımlarda Pilot 500, 1 yıllık alımlarda ise Pilot 1000 kodunu kullanarak indirimli şekilde koçluktan faydalanabilirsiniz. Bu arada Kant Akademi'nin içinde özet oluşturucu, soru çözücü, yapay zeka, çalışma arkadaşı gibi bayağı bir özellik var. Bence kaçırmayın derim. Ya indirimli kod vermişiz, daha ne? Evet, beklenen an geldi, tıraş oluyorum. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. İlk olarak bu stil. Gördüğünüz stil bıyık artı sakal. Nasıl aşağıya yazın. Şimdi sakal gidiyor.
Evet, böyle çevik kuvvetlere benziyorum. Ya da böyle Anadolu rock şarkıcılarına falan. Sürerim buluttan. Oldu oldu. Ya da Türk Hava Kuvvetleri'ne benziyorum. Ve şimdi bekleyen an. Tamam, sakalımı kesiyordum bir süredir ama bıyığımı hiç kesmemiştim. Uzatıyordum. Gidiyor. Son kez bir poz vereyim. Bu ne abi, Noel Baba'ya benzedim. Ho ho ho. Bir dakika. Giga Chat. Tabi gözlüğüm var benim, onu unutmayalım. Evet. Bu da üçüncü arkadaşlar. O zaman artık derse geçelim. Evet, ALES'i çözmüştüm zaten. Bir saatte tyt matematik çözdüm. Bu görevler tamam. Dışarıyı görüyorsunuz. Şimdi o zaman hem bir markete gidelim. Sıcak bir şeyler alalım. Malum kar yağıyor. Böyle romantize etmemiz lazım <laughs> ders çalışmayı. Hem de biraz kar oynayalım. Size kar göstereyim. Hadi o zaman giyinip çıkalım. Ama çok korunaklı giyineceğim böyle. Askeri giyineceğim. Arkadaşlar sanırım hazırım. Sanki Erzurum'da yaşıyormuş gibi niye bende bu kadar kar teçhizatı var bilmiyorum ama. Termal eldiven, kalın mont, kar pantolonu, bayağı bildiğim böyle kızakçı şeyi. Ve tabii ki upuzun çorap. Hadi gidelim. Evet, çıkıyorum. Lan şey, siyah.
Karın derinliği bu şekilde. Kar bayağı çok. Yani şöyle şöyle giriyor. Öyle anlatayım size. Bayağı böyle kar. Kayıyoruz. Böyle böyle. Evet, biraz da oynayıp gideriz. Evet, sonunda geldim. Acayip soğuktu. Ben hiç bu kadar soğuk görmedim. Hem çok kar var, hem hala kar yağıyor, hem de hava -6 falan derecelerde bir rüzgar esiyor. Uçacaktık yani. Sonunda ama geldim. Artık sonunda ders çalışabilirim. Gece 12, yani yılbaşına kadar ders çalışma challenge'ımız başlıyor. Onun öncesinde kendime güzel bir kahve yapacağım. Hadi o zaman gelin bir kahve yapıp hemen derse devam edelim. Evet, ne içsem diye düşündüm. Hani filtre kahvemi içeyim, normal kahvemi içeyim. Dünyanın en pahalı kahvesini içmeye <laughs> karar verdim. Arkadaşlar bu Luwak kahvesi. W ile Luwak kahvesi Vietnam'dan geldi. Tabii biz Türk kavanozuna koyduk. Burada da kendine özel Luwak kahvesini demlemek için özel bir aparatı var. Ve bir de Solo Türk bardağım, evet. Bu özel kendi demleme şeyle beraber yılbaşına özel dünyanın en pahalı kahvesini <laughs> içeceğiz. O zaman size şöyle demlerken sinematik çekimler yapmayalım mı? O zaman gelsin.
Evet, yılbaşı tabaklarımız da hazırsa o zaman artık derse başlayalım. Ama öncesinde kahvenin tadına bakmak istiyorum. Bayağı koyu bir kahve. Kokusu da baharatlı. Sebebini araştırınca öğreneceksiniz. Hadi size ödev olsun. Luwak kahvesi nedir, nasıl bir şeymiş, niye baharat kokuyor? Onu öğreneceksiniz araştırınca. O zaman tadına bakıyorum. Evet, farklı bir kahve. Yani tadına bakıyorum derken normalde ben French press'le demliyordum ama bu sefer kendine özel olan işte o aslında Vietnam Fine Filter dediğimiz o demleyiciyle beraber demledim. Tadı güzel. Evet, bildiğimiz kahveler gibi değil gerçekten. Hani garip. Bayağı da yoğun bir kahve. Hadi o zaman ekosistem AYT biyoloji ile beraber 12'ye kadar, yani 2026'ya kadar ders çalışmaya başlayalım. Evet, biyoloji bitti. Artık yavaştan matematiğe geçiş yaptık. Trigo 1 çalışıyorum. 2'yi bitirdim. 1'i de bitirmiştim zaten ama tekrar amaçlı Trigo 1 şu anda çalışıyorum. Duvar A4'üm de bu şekilde gözüküyor. O zaman çalışmaya başlayalım. Yavaştan yılbaşı da gelmek üzere.
Ve evet arkadaşlar, yılbaşına ayt matla yakalandık. Evet, şu anda gördüğünüz gibi 10 saniye kaldı. Acayip heyecanlıyım gördüğünüz gibi. 2, 1 ve 2026'dayız. Al aşağıdan <laughs> mutlu yıllar sesleri geliyor, evet. Hayatımda ne değişti? Yine ayt mat çözüyorum, evet. Yani evet. Güzel. O zaman derse devam. <laughs> Şöyle takvimi açalım. Evet, takvimde de 2026'ya girmiş bulunuyoruz. Ya yıl olmuş 2026. Biz hala ders çalışıyoruz. Hadi Trigo, sonra yatış. 2026'ya uyanacağım. Daha uyanamadım. Yarın 2026 benim için. Hadi o zaman. Trigo 1. Yılın ilk ucunu takıyorum arkadaşlar. Bismillah. Evet, ufaktan artık uykumuz geldi. Malum saat 2 olmuş. O zaman videoyu yavaştan kapatalım. Ben hala alışamadım. Yavaştan alıştım ama neyse. Aşağıda belirtmeyi unutmayın bu arada. Sizce bıyıklı mı sakallı mı, hiçbiri olmadan mı? Bugün yaklaşık 6 saat civarı çalıştık. Yarın bu 10 saatlere kadar çıkacak. İnanıyorum. O zaman kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı elbette unutmayın. Yeni yılınız hepinize umarım huzur, sağlık ve en önemlisi sağlıktan sonra tabii ki başarı getirsin. Bu yıl hepimiz istediğimiz üniversitelere gideceğiz. Yani 2026 yılında istediğimiz yerlerde olacağız. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlu yıllar. Görüşürüz. Bay bay.